Yokluğunun kimliği yüzüme vurur. Aşkı bilmeyenin diline düştüm. Hayat bir yerlere atıp savurur. Zalim hasretlerin eline düştüm.
Kalbinin sevgime yok mu hürmeti, sunar hep durmadan zehir şerbeti. Gönlüme yaşattın asıl gurbeti, sensiz bir ülkenin iline düştüm.
Kirpik can yongası, bakışın kafes. Kirpiğin pranga, bakışın kafes. Gönül tufanında Nuh oğlu Yafes. Yağmur gözlerinin seline düştüm.
Çöktükçe içime aşkın tortusu, çektikçe içine bitmez korkusu. Gidince başladı vuslat türküsü, dertli dertli çalan teline düştüm.
Sır değil özlemden her gün öldüğüm, sarmadığın kollar şimdi kördüğüm. Tatmadığım dertler senden gördüğüm, acıların bile eline düştüm.
Sensizlikte yine seni yaşadım, seni ekti, seni biçti gönül hasadım. Ben ölürcesine sana susadım. Mecnunum, aşkının çölüne düştüm. Aşkının çölüne düştüm.